Gümüş Evler beş Plus'tan herkese kucak dolusu saygı ve selamlar. Hep inşaat, hep inşaat dedik. Bugün de e, şöyle bir baktım, çiçekler açmış, e, mükemmel bir huzur var. Biraz da dedim gönlünüz coşsun. Nasipse seneye sizin bahçenizde yine bu şekilde peyzajlarımız gerçekten bir kartpostal gibi beş yıldızlı tatil köyünde geziyormuşsunuz hissini, şu kuş seslerini, buradaki bu arıların vızıltısı, çiçeklerin bu cümbüşü gerçekten keyifle yaşayabileceğiniz, huzurla oturabileceğiniz mükemmel bir siteden, Gümüşevler'den sesleniyorum size. Evet, şöyle bir baktığınızda çift taraflı şelalemiz. Tabii Mayıs ayının sonuna doğru artık hazırlıklar burada devam ediyor. Fakat on iki ay ne zaman gelirseniz gelin, Gümüş Evler ikide, üçte, dörtte, bütün projelerimizde on iki ay yaz kış sitelerimizin bakımı yapılır. Ne demiş atalarımız, bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur diye. Evet. Şöyle baktığınız zaman gerçekten kartpostal gibi mükemmel bir görüntü. Havuza baktığınızda beş yıldızlı tatil köyünün havuzu kadar büyük. Keyifle güneşlenme terasları ferah. yirmi altı metre uzunluğunda dört yüz elli metrekare bir havuz sizi karşılıyor. Evet, niye sizin de böyle bir projede, böyle bir cennette eviniz olmasın? WhatsApp üzerinden bana bir alo dediğinizde sizlere ödeme koşullarını elimizden geldiği kadar sizlerin bütçenize uygun şekilde ayarlayalım. Sizleri de inşallah Gümüşevler'de ev sahibi yapalım. YouTube kanalımızdan abone olup bildirimleri açtığınızda her gün farklı bir kareyle sizlere Merhaba diyeceğim. Evet, Mayıs'ın güzellikleri diyebiliriz. Buraya artık yaz geldi. Evet, bir günün daha sonuna gelmişken sizlerden sadece bir telefon uzağınızdayız. Alo dediğinizde inşallah sizleri de böyle bir projede ev sahibi yapmaya hazırız.